Merhaba değerli arkadaşlar, hepinize Ankara'dan sevgiler, saygılar. Sizlerden gelen soruları cevaplamaya devam ediyoruz. Ve en çok gelen sorulardan birisi Milli Eğitim Bakanı değişecek mi, yerine kim gelecek şeklinde. Evet arkadaşlar, Cumhurbaşkanı Erdoğan son dönemlerde yaptığı açıklamalar, e, özellikle Milli Eğitim Bakanlığı Milli Eğitim Bakanlığı'nın değişeceği yönünde iddiaları çok güçlendiriyor. Kulislerde de Ankara'da da bu tarz e, yorumlar, bilgiler e, sürekli konuşulmakta, ağızdan ağza değişmekte. Herkesin farklı bir yorumu var. Ama e, değişeceği konusunda da kulislerde birçok haber var. Ee, ve bununla beraber başka birkaç bakanlığın da değişebileceği yönünde e, arkadaşlar haberler var. Ee, özellikle son dönemlerde çıkan haberlerden sonra işte Adalet olsun, Sağlık Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı olsun, bu gibi bakanlıklarda sıkıntılı e, noktalara bir değişiklik yapılabileceği, geniş çaplı bir kabine revizyonundan ziyade duruma göre bazı isimlerde değişiklik yapılacağı söyleniyor. Şimdi Yusuf Tekin giderse yerine gelecek en güçlü aday Erzincan Valisi Hamza Aydoğdu. Hamza Aydoğdu Yusuf Tekin'den önce de bakanlığa gelmesi konuşuluyordu. Kulislerde çok konuşulmuştu. Hamza Aydoğdu gelebilir diye birçok haberler çıkmıştı. Fakat Yusuf Tekin oldu. Yusuf Tekin giderse Hamza Aydoğdu'nun gelme ihtimali oldukça yüksek arkadaşlar. Bir de Ziya Selçuk'un ismi kulislerde çok konuşuluyor. Diyorlar ki Milli Eğitim Bakanlığı döneminde yürüttüğü reformlar, eğitim politikaları ve kamuoyunda olumlu bir iz bıraktığından dolayı Cumhurbaşkanı Erdoğan'a Ziya Selçuk'un ismi de söylenmiş durumda. Onun da gelebileceği kulislerde konuşuluyor. Muhtemel isimler arasında birkaç isim daha var. Onlar da bakan yardımcıları. Daha önce de bahsetmiştik bunu. Ama en güçlü aday Hamza Aydoğdu ve geçmişteki yaptığı çalışmalardan dolayı Ziya Selçuk olarak karşımıza çıkıyor. Ee, kabine değişikliklerinde parti yönetiminde yer alan isimlerin değerlendiril, değerlendirilmesini önerdiği biliniyor. Yani Ziya Selçuk'u kabine içerisinde E, ve parti yönetiminde yer alan isimlerin e, değerlendirilmesi gerektiğini söylüyorlar. Bu kulislerde çok konuşuluyor çünkü Ziya Selçuk zamanında e, hem öğrenciler hem öğretmenler e, hem de veliler mutluydu. E, güzel bir şekilde süreci yürütmüştü. E, gelebilir arkadaşlar Ziya Selçuk da ama Hamza Aydoğdu bir tık daha önünde görünüyor şu anda. Yine gelişme olursa sizlerle paylaşacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.